Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. <clears throat> Bugün sizlerle beraber notalarımızı güzelce öğreneceğiz. İlk notamız Re'dir. Re, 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 Re. Re'mizi hemen çalalım. Şöyle bir sazım var. Bu rotamız Re'dir. Re, La karar. Şurası mi'dir. Şöyle 1, 2, 3. Üçüncü perde mi. Hemen basıyoruz mi. Alt tel. Daha çok bağlamamızda mi var ama ilk önce kalın mi'yi öğreniriz. Şu da ince mi'dir. Şu fa'dır. İki parmak basarız. Bazıları şöyle. Mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi. Hemen parmaklarıma bakın. Bu parmak hep böyle giderse ben nasıl çalayım? Şurada yedek bir telimiz vardır arkadaşlar. Bu tel asma telidir. Sakın gidip şuradan alıp buradan asmayınız. Ben böyle bir şeyi asla kabul etmiyorum ve ettirmiyorum da. Sonra arkadaşlar burayı şimdi şurada bu Si'dir. Bu Si. Bu Si bemol 2. Hemen size böyle bir parça çalalım. Şu bakın şu 7. perde kadar en iyi klavye budur. Başka klavye yoktur. Bak.
Fa diyez 3'e basacağız. Şimdi arkadaşlar dün mi re mi do mi re mi do bunu mi re mi do mi re mi do do re si re do re si re do re si si do la do si do la do si do la do si do la ve si do la diye kanıtlamıştık. Şimdi arkadaşlar dün ben bunu kanıtlamıştım. Şu da geri kalalım Trek kanalıdır. Bakın arkadaşlar, sol fa'yı en başa alacağız. Şimdi bakın nasıl oluyor. Yine aynı fa diyez 3'teyiz. Bağlamamızda bu şekilde çalacağız. Sonra arkadaşlar size şöyle bir şey göstereceğim. Gelin benimle. Bağlamayı şöyle alacağız. Bir saniye. Bağlama değişikliği yapacağım. Hemen. Bağlama değişikliği yapacağım. Anne bağlamayı versene. Bıraktım hemen bağlamamı.
Anandan yenisini mi aldın yavrum?
<laughs> Gözükmüyorsunuz. Hiçbiriniz gözükmüyorsunuz.
Ya paylaşacak bir geri zekalı. Aptal beyin özürlü.
Özürlü sensin lan. Hemen getirdik bağlamamız. Dünkü bağlamam. Bir de akortlu bağlamaya bakın arkadaşlar yani. Arasındaki farkı. Arkadaşlar küçük benim gibi çocuklara bu bağlamayı öneririm. Güzel. Kokusu mis gibi. <laughs> Hemen mi re mi de'den baş. Sol fa'dan.
Burada biraz hızlanacağız. Evet arkadaşlar, evde bu şekilde çalışalım benim gibi. Benim de hocam, ben gerçekten oturuyorum. Benim hocam Aslan Hoca'dır. Evde bu şekilde çalışalım. Çok güzel bir video olur. Hepinize görüşürüz diliyorum. Bay bay.